Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi kaldığımız yerden resmimize devam edeceğiz. Ben arka planda çalışmalar yaptım. Şelalemi biraz daha güzelleştirdim. Biraz daha yoğunlaşıp çalışmalar yaptım şelalemin üzerinde. Şimdi burada boyalarımı hazırladım. Koyu kahverengimiz var. Sütlü kahverengi, çimen yeşili, fıstık yeşili, koyu yeşil ve beyazımız var. Ama zemin koyu olduğu için şu an koyu yeşille kahverengi yokmuş gibi görünüyor. Şimdi bugün ağaç çalışmaları yapacağım. Biraz ben çalıştım. Bu çalıştığımı bugün sizlerle yine paylaşacağım. Şimdi gördüğünüz gibi biraz ağaçlarımıza yeşil yaprak verelim. Şöyle. Yağlı boya olduğu için kurumasını beklemek zorundayız. Kuruduktan sonra tekrar müdahale edip yine ağaçlarımı ışıklandıracağım. Yani şimdi yeşil bir ağacımız oldu ama ben mor çiçekler de oluşturabilirim ağacımızda. Bir bahar resmi olabilir. Bakalım ruh halim <laughs> artık nasıl bir renk yapacağız. Bu arada moru ben en çok sevdiğim renk mor. Tablolarımda mutlaka bir kenarda köşede mor mutlaka vardır. Arkadaşlar ben yavaş yavaş resim çalışması yapıyorum. Ben geç başladığım için yani böyle çok hızlı bir çalışma yapamıyorum. Yavaş yavaş ve kurumasını bekleyip tekrar üzerine devam ediyorum. Bir de yağlı boyayı sevdiğim yönü hataları kapatıyor. Yani kapatabiliyoruz hataları istediğimiz görsele gelene kadar hataları kapatıp devam edebiliyoruz.
Evet arkadaşlar. Yani burada da mutlaka çalılık, yani yeşillik mutlaka vardır. Evet arkadaşlar, dışarıda da inanılmaz bir rüzgar var. Yağmur yağacak sanırım. Burada birbirine geçmiş ağaçlarımız olacak. Aralara sarılık da, yani ağaçların aralarına sarılık da vereceğim. Yani biraz ışık vereceğim.
Evet arkadaşlar. Biraz da ağaçların dallarıyla uğraşalım. Arkadaşlar burada bir çalılık mutlaka vardır. Çalılık olsun burada.
Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. İzlediyseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Teşekkür ederim.